Merhaba değerli Atatürkçüler. Bugün biz bir yere misafiriz. Değerli doktorumuz Ozan UZKUT bize sağlık, Türkiye'nin genel sağlık politikası ve çok kısa olarak da pandemi konuları hakkında bilgi verecek. Kendisi bizi kabul ettiği için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Ben hemen konuya girmek istiyorum Ozan Bey. Genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğunda tabii sağlık sistemi de yoktu.
Yoktu.
Devletimizi kuran grup, akıl ve elbette ki başta kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk, sağlık sisteminin oluşması için de çeşitli adımlar attılar.
Hı hı.
Atatürk'ümüzün söylediği bir sözle başlamak istiyorum ben. Ulusun, ulus gençlerinin, çocuklarının sağlıkları, sağlamlıkları, gürbüzlükleri devletin üzerine düşmesi gereken çok önemli sağlık işidir demiş ve evet, çok önemli bir sağlık işinin devlet olarak üzerine düşmüşler.
Evet. Çok önemli sağlık işi.
Tabii o dönemde gerek hekimlerin azlığı, gerekse sağlık sisteminin kurulmaması sebebiyle salgın hastalıklar çok fazlaydı.
Çok fazla.
Sizin çok iyi bildiğiniz gibi trahom, cüzzam, frengi, sıtma, tifüs bu halkı kırıp geçiriyordu.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunun için de bir teşkilatlanmaya ve sağlık sistemini kurmaya çalıştılar.
Evet.
Özellikle 1923-1937 yılları arasında Sağlık Bakanlığı'nı yapan Refik Saydam, Doktor Refik Saydam'ın sağlık sisteminin kurulmasında çok büyük katkısı olduğunu siz benden çok daha iyi biliyorsunuz.
Çok, gerçekten de. Çok, evet, kesinlikle. Bizim temellerini oluşturur.
Bizi lütfen bilgilendirir misiniz? Tabii çok detaya giremeyeceğiz ama genel olarak sistem nasıl kuruldu ve bugün ne durumda?
Tabii. Yani şöyle söyleyeyim, 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğu andan itibaren biraz da istatistik bilgilerimiz var. Anadolu'da toplam hekim sayımız 160 kişi sadece. Eczacı sayımız sadece 3 kişi. Diş hekimi sayımız 5-6 kişi.
Evet.
Hemşire sayımız 30-40 kişi. Ebe sayımız 60 kişi, 70 kişi. Yani çok az bir personelle çalışıyoruz ve o zaman doğan 100 çocuğun 40 tanesini biz kaybediyoruz. Yani doğan 100 çocuğun 2 yaşına gelmeden ölen, hastalıktan ölen kişi sayısı 40.
Çok büyük oran.
Yani yaşayan sayısı sadece 60 kişi yaşayabiliyor. Hastalıklar dediğiniz gibi çok fazla. İşte o yıllarda hatta Türkiye'de de şey oldu, İspanyol gribi tüm dünyayı kasıp kavuruyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın bitiminin en büyük sebebi aslında bu İspanyol gribidir.
Evet, doğru.
Çünkü çok büyük bir salgındır ve savaştaki bilhassa da 20-40 yaş arasındaki gençleri götürmüştür İspanyol gribi. Ve tabii ki evet, 20-40 yaş yani gençleri götüren bir hastalıktır İspanyol gribi.
Bu asker olarak bu bilgiye ben sahip değildim abi.
O yüzden de savaşın bitimine de sebebi aslında İspanyol gribidir. Savaşta ölenin iki katı insan ölmüştür İspanyol gribinde.
Tabii o zaman koşulları da çok daha kötü olduğu için bu da etkilidir. Aynı zamanda Türkiye'de tabii kolera çok yaygın, tifüs çok yaygın, trahom çok yaygın, verem çok fazla, bir yığın hastalıklar var ve çareler aranıyor. Doktorlarımız her zaman, Türk doktorları aslında kendilerini iyi yetiştirmişlerdi. Kimisi yabancı menşeli, kimisi Osmanlı'nın işte o zamanki imkanlarıyla 2. Mahmut zamanından gelen bazı tıp eğitimleriyle iyi yetişmiş doktorlarımız, Türk doktorları her zaman oldu. Bu 160 doktor da gerçekten de azdı fakat çok nitelikli insanlardı. Hem çok cesur yüreklilerdi ki Atatürk'e birçok karşı koyan veya ona destek olan, bağımsızlığı kesinlikle isteyen Reşit Galip gibi bir insan ki Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştır. O da bir doktordur aslında, andımızı yazan kişidir.
Evet.
O da bir doktordur.
Evet.
Hem cesur yürekli hem bilgili ve fedakarca çalışan insanlardı. Mesela tifüs hastalığını, dünya tifüsten kırılırken tifüs hastalığını kendi kanlarına enjekte ederek ve hastalığı geçirip kendi kanlarını gene alıp serumunu alıp bu serumdan aşı üreterek yenmişlerdir Türk doktorları. Yani bu derece fedakarlardı.
Tifüs aşısının
Tifüsünü, aşısını o şekilde bulmuşlardır. Kendilerine enjekte etmişlerdir ve kendi serumlarından aşı üretmişlerdir doktorlar. Veya geçiren arkadaşlarından falan. Kendileri de çünkü hastalıklı olduğu için o şekilde şey yapıyor. Hala daha bugün bakın bu gripin de hala daha bilinen tek ilacı işte serumdan geçiren bir kişinin geçirilen serumu şeklindedir. Bilinen tek ilacıdır. Tabii Atatürk de bunu görüyor. Gerçekten neredeyse yarısı ya doğan çocuğun yarısı yaşamıyor. Yani böyle bir durum mutlaka ve bulaşıcı hastalıklardan kırılıyor insanlar. Mutlaka bir çözüm bulması gerekiyor. Tabii ilk başlarda belki Adnan Adıvar şey oldu, Sağlık Bakanlığı yaptı ama her zaman için Refik Saydam ön plandaydı ki daha sonra 1923'te Cumhuriyet Kurulu kurulmazda çok doğru bir hareketle de Sağlık Bakanlığı'na getirildi. Hemen zaten birinci basamak sağlık sistemi dediğimiz bağışıklık sistemini güçlendirme çalışmalarını Refik Saydam yapmaya başladı. Yani Refik Saydam eski bizim sağlık ocağı sistemimizin kurucusudur.
evet.
Yani tüm o sistemi ve bağışıklama sistemini çok iyi kurmuştur. Ve o yüzden mesela Türkiye şu anda dünyada bağışıklama sistemi en iyi olan ülkedir. Bu tartışmasızdır. Yani şu anda hani Sayın Bakanımız diyor ya 2 milyon aşı yapabiliriz. Belki biraz abartı ama 1 milyon aşıyı günde yapabilecek tek ülkeyiz.
Bir günde yapabiliyor.
Bir günde bile yapabilecek tek ülkeyiz. Bu şekilde organize olabilen tek ülkeyiz.
Ve bu teşkilatın başlangıcı 1923.
Bu teşkilatın 1923'tür. Yani Refik Saydam'la beraber kurulmuştur. Yine Refik Saydam bu aşı üretiminde Türkiye çok çok ileri bir aşamaya kadar getirmiştir. Kendi Refik Saydam adı verilen daha sonra ama daha önce Hıfzı Saha'yı kuran da aynı zamanda Refik Saydam'dır. Ve aşı üretim mekanizması kurmuştur ki bunu 1928'de bu aşı üretimini kurmuştur.
Aşı ürettiği zaman 1928'de ilk başta 9 tane aşısı vardı. 1960'larda bu 20 civarında oldu ki 1960'larda biz Çin'e aşı sattık ki Çin o yüzden bizi birinci önceliğe almıştı. Çin'e biz kolera aşısı sattık 1960'larda ve Çin nüfusuna yetecek kadar kolera ürettik, kolera aşısı üretmiştik.
Hem de o nüfusa yetiyor.
Hem de o yükseklikte. Yani işte şöyle söyleyeyim, bizim Hıfzı Saha'nın kurulması, Hıfzı Saha kapandığı zaman 40 çeşit hastalığa aşı üretebiliyordu ki bunların büyük bir çoğunluğu bizim ülkemizde dahi görülmeyen hastalıklardı.
Kapanma tarihi kabaca biliyor musunuz Doktor Bey?
Kapanma 2015 civarı olması lazım. Şimdi 2008'de biraz kısıtlandı imkanları, 2015'te tamamen lağvedildi maalesef.
Yani şöyle diyebiliriz, kapanmasaydı belki biz Çin'e aşı gönderiyor olacak.
Kesinlikle yani kesinlikle dünyanın en iyi, bir kere çeşit olarak kesinlikle en fazla 40 çeşit aşısı olan tek kurum Hıfzı Saha'ydı. Yani 40 çeşit aşı üreten tek firma.
Çok, çok iyi.
Ve bu firma aşı üretimiyle hem ihracat yapıyordu hem de alamayacak durumdaki ülkelere de biz aşımızı gönderiyorduk.
Evet.
Ve birçok ülkenin bu yüzden de bize hayranlığı ve şeyi de sürüyordu. Yani aşısını bizden alıyordu, çocukların hastalıktan bizden kurtarıyordu. Yani 1900 yani 2000'li yıllarda aşı üreten 8-9 tane ülkeden biriydik ve en fazla çeşitli olarak en fazla üreten ülkeydik. Hani bazıları daha fabrikasyon üretip daha çok üretebilir ama çeşit sayıları az. Mesela bir Pasteur'ün aşı üretimi çok fakat çeşit sayısı çok daha azdır. Yani şu anda en fazla üretim Pasteur'de olduğu için söylüyorum. Böyle bir ülkeydik ve şöyle bir olay da vardır. Onu da aynı zamanda ben belirtmek istiyorum. Bu aşı üretiminde mesela devlete herhangi bir yük de getirmiyor.
Buyur.
Şimdi bizim bir başka daha kurumumuz var. Hudut Sahilleri Sağlık Denetleme Tabipliği. Bu 150 yıllık bir kurum. Bu önce gemilerle başladı.
Hudut sahilleri.
Hudut Sahilleri Sağlık Güvenlik Tabipliği. Gemilerin her geçişlerinde ülkemizde, boğazlardan geçişlerinde, limanı her yanışta bir rusum vergisi alınır. Bu para sadece pandemi döneminde kullanılabilir.
Çok ilginç.
Pandeminin dışında kullanılmaz. Bu para en son 100 yıl önce İspanyol gribi sırasında kullanıldı. 100 yıldır burada bir biriken para vardır. Sadece ülke pandemi ilan ettiği zaman ve Dünya Sağlık Örgütü ilan ettiği zaman Dünya Sağlık Örgütü'nün denetiminde burada biriken parayı kullanabilir ve bu para inanılmaz bir paradır. Yani 100 milyar dolar falan gibi bir paradır yani burada biriken para.
Şu anda kullanılıyor mu?
Şu anda kullanılıyor.
Kullanılıyor.
Şu anda sağlık teşkilatında çalışan mesela filyasyon adı mesela bunu ancak ve kullanılacağı yerler de bellidir. Mesela maskede kullanabiliyorsun. Aşı üretiminde kullanabiliyorsun ki Hıfzı Saha'nın en büyük maddi kaynağı da buradandır. Aşı ürettiği için aşı üretim şeyleri de Hudut Sahilleri Sağlık Denetleme Tabipliğinden kaynaklanır.
Evet, bu çok azımızın bildiği bir doğru.
Çok azımızın bildiği bir olay. Hudut Sahilleri Sağlık Denetleme Tabipliği mesela aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'ndaki birçok binanın da sahibidir.
Bunlar çünkü salgın ve eğitim maksatlı binalar adı altında yapılıp buradan para aktarılmıştır. Sağlık Bakanlığı binaları da bu şekilde yapılmıştır. Gene Hıfzıssıhha'nın da bütün masrafları da buradan karşılanan parayla olur. Yani maddi kaynağı da var. Mesela biz şu anda hani maddi yetersizlikten aşı alamıyor da değiliz. Yani aşı alamama çünkü hudut sahillerinde aşıyı alacak paramız var ve biz bunu başka yerde kullanamıyoruz zaten. Yani bize çalıştığımız zamanlarda filyasyon ekiplerinde veya fazla mesai ücretlerimizi yine bu hudut sahillerinin parasıyla bize finanse ediyor. Yani yine devlete büyük olmuyoruz. Sağlık Bakanlığı, yani Dünya Sağlık Örgütü izin veriyor, o kredi açıyor ve oradaki paradan biz onun hazine, bambaşka bir hazinedir orası ve bu para oradan harcanabiliyor.
Hazinenin haricinde bir hazine var. Evet.
Yani aşının paraları da oradan karşılanıyor.
Evet.
Bizim fazladan çalışma paraları, filyasyon paraları dediğimiz paralar, kıyafet paralarımız, yani maskelerimiz, şuyumuz buyumuz da oradaki paradan karşılanıyor. Aynı şekilde bu aşı döneminde çok küçük bir organizasyonla zaten üretimimiz çok kolay bir olaydı ve biz bu aşıyı çok rahat üretebilirdik. Size ben şöyle söyleyeyim, dünyada yapılan en fazla yapılan 3 aşının üretiminde de Türklerin katkısı var. Zaten BioNTech'i herkes biliyor. Yani direkt üreten bir firma. Diğer aşı firmalarında önemli yerlerinde hep Türk insanları var ve bunlar tamamen o Hıfzıssıhha'nın dağıtılmasından sonra mecburen, çünkü aşı konusunda çok deneyimli insanlar veya onların öğrencileridir. Bunlar direkt bu kişiler aşı firmaları tarafından direkt kapatılmıştır, kapışılmıştır ve bunlar sayesinde o ülkeler aşıda çok daha ileri gitmiş ve aşı teknolojisini de birçok ülkede bizden almıştır zaten.
Evet.
Yani aşı konusunda biz dünyanın en iyisiydik.
Bu koruyucu hekimliğe giriyor değil mi o zaman?
Aynen. Biz koruyucu hekimlikte zaten bizim en büyük görevimiz sağlık ocaklarındaki bizim bir numaralı görevimiz aşı, iki numaralı görevimiz de gebe takibidir.
Hı hı.
Yani sağlık ocağının muayene, sağlık ocağı sisteminde diyorum muayene bizim 13. 14. görevimiz. Bunun çünkü bebeklerin aşılanması, ikincisi gebelerin takibi, üçüncüsü çevre sağlığı falan gibi böyle çeşitli görevlerimiz var. İşte içme sularının temizliği, ondan sonra çevre temizliği, evlerin sıhhatli olup olmaması, bunlar gibi görevleri var. 13. görev olarak da hasta muayenesi olarak geçer. Ama şimdi bu sistem değiştikten sonra, yani aile hekimi sistemine geçildikten sonra evet gene aşılama ve gebe takibini gene yapıyoruz ama önceliğimiz muayene hekimliği olmaya başladı. Yani koruyucu hekimlikten ziyade gene onu da yapıyoruz ama muayene hekimliğini de bize yüklediler ama diğer görevleri üzerimizden aldılar.
Bu koruyucu hekimlikte
Tabii bunun aksattığı birçok sıkıntılar da oluyor zaten.
üzerinizden almak rahatlatıyor mu yoksa daha mı
Ama rahatlatması bizim için önemli değil.
halk sağlığı açısından söylüyorum.
Halk sağlığı açısından da şöyle, halk sağlığı açısından da zarar oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, eskiden sağlık ocakları mesela tüm kasapları, bakkalları denetlerdi. Yani mesela benim bağlı bulunduğum yer, ben 5000 kişiye bakan tek hekimdim. O zaman da işte 5000 kişi o civardaki tüm kasaba, bakkala, suların, içme sularına, deniz suyunun temizliğine Benzincinin temizliğine, yani o civarda evlerin temizliğine, tuvaletlerin olup olmamasına, her türlü şeye sağlık ocağından bakılırdı. Sağlık ocağı denetlerdi her şeyi.
Evet.
Şimdi bunların bir kısmını belediyeye, bir kısmını da Tarım Bakanlığı'na devrettiler.
Hatırlıyorum onu.
Şimdi mesela ben Tarım Bakanlığı'ndaki yetkili arkadaşlara soruyoruz. Mesela bizim çevre sağlığı teknisyenimiz mutlaka her hafta tüm bakkalları, kasapları hepsini dolaşırdı. Hatta numune alır gönderirdi. Her ay mutlaka da doktorla dolaşırdı. Doktor dolaşırdı hepsini, ona göre kontrol edilirdi. Şimdi mesela soruyorum, kasapları ne kadar denetliyorsunuz diyorum. Yılda bir veya iki diyorlar. Veya hiç denetleyemeyebiliyoruz diyorlar. Yani şikayet gelmese de bakamıyoruz diyorlar. Çünkü yeterli değil. Bakma şansları yok o kadar şey. Yani biz sadece şey değil, bu konuda sadece insan sağlığı değil, insanı hasta eden diğer unsurları da giderebilen bir şekilde yetiştirildik.
Evet.
O yüzden ben zaten mesela hiç uzmanlık sınavına girmedim. Çünkü birinci basamakta koruyucu hekimliğe çok inanan birisiyim. O koruyucu hekimliği yaparak biz hekimlik yaptık yıllarca. Ve bunun verdiği yani mesleki haz bambaşka. Çünkü Sağlıklı temeli de budur.
Toplumun temeli de bu.
İnsanları hasta olmadan hastalığını engelleyebilmek. Yani o geldikten sonra değil, önlemini alarak yapabilmek.
Geldikten sonra değil, önlemini alarak.
O yüzden bizim aşı sistemimiz gene aynı şekilde çok çok iyi olarak yetiştirildik. Aynı Refik Saydam'dan bugüne kadar gelen bir aşılama sistemimiz var bizim. Yani mesela o yüzden Sağlık Bakanımız diyor günde 2 milyona kadar aşı yapabiliriz. Evet, belki biraz abartı. 2 milyon aşıyı da gene yaparız. Fakat 2 milyon aşıyı yapabilmemiz için bizim çalışmamamız lazım. Yani başka hastalık bakmamamız lazım. Ama 1 milyon aşıyı hem normal görevimizi yaparak hem de aşılayarak çok çok rahat yapabiliriz.
Ve bu aşılama da sadece bir hastalık için. Yani diğerlerini kapsamıyor.
Bir hastalık için.
O yani bütün ama o 1 milyon aşı derken şu anda pandemi Covid-19 için söylüyoruz değil mi?
Şöyle tabii bizim diğer aşılarımız sürüyor. Yani şimdi mesela bebek aşılarımız sürüyor. Pandemi dolayısıyla Covid-19 için aşıyı
O bütün zamanınızı alabilir. 1 milyon yaparız bir günde
bütün zamanımızı almadan da yapabiliriz.
yapabilir.
Yani yanında 1 milyon aşıyı da yaparız. Ondan sonra yanında hasta da bakarız. Yani çünkü sistemimiz ve yetiştirme tarzımız buna çok uygun. Yani her ne kadar bizim aile hekimleri dernekleri yapamayız, elimizde imkan yok, şey olursa dese de biz bunu zamanında yaptık. Çünkü 1999-2001 arasında biz bu ülkenin sağlık teşkilatı çocuk felcini yok etti. 0-6 yaştaki bütün çocukları aşıladık. O çok daha zordu çünkü ev ev dolaşıp çocuk arıyorduk. Yine 2001-2004 arasında kızamığı yok ettik biz bu ülkede.
Sık sık sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın ama tabii bu sistemin kuruluşu özellikle 1923-1946 senesinde
Estağfurullah, estağfurullah. Evet, 1928'den sonra tam olarak oturdu artık.
tam olarak oturdu diyorsunuz.
Hı hı.
Tabii zaman içerisinde yani 46'dan sonra bir şey yapılmadı demeyiz ama temel sağlam olunca binada üstüne rahatlıkla kuruldu.
O yani şöyle tabii ki elbette. Ondan sonra zaten ikinci basamaktaki tedaviler, sonra 1946'larda Modern tıp dediğimiz tıpa geçtik. Yani şöyle işte Almanya'dan kaçan Yahudi hocalar bizim Atatürk'ün gene o zaman istekleri de, gene İsmet İnönü'nün de istekleri de zaten bunu Atatürk 1938'lerde bunlara haberler göndermişti. O zaman Nazi Almanya'sındaki bu olayların olabileceğini Atatürk zaten öngörüyordu İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını ve Yahudilere yapılan baskıları görüyordu.
Evet.
O zamandan Yahudi hocalarla Atatürk bağlantı kurdu. Ali İnönü de bunu devam ettirdi.
Evet.
Yahudi hocalar, yani bu Hitler'in zulmünden kaçan Yahudi hocalar bizim tıp fakültelerine geldi ve modern tıbba geçişimizde 1940-45 ve 50'lerle beraber modern tıbba geçtik. Önce sadece koruyucu hekimlik yapıyorduk.
Koruyucu hekimlik, evet.
Yani çok az cerrahi eski usuldeydi.
Ülkenin de herhalde esas ana ihtiyacı oydu, koruyucu hekimlik.
Tabii tüm ülkelerin aslında asıl amacı odur. Eğer koruyucu hekimliği iyi yaparsanız sizin ikinci basamaktaki hastanelere çok fazla işiniz düşmez zaten. Yani ne bileyim şekeriniz baştan regüle olursa, sağlıklı gıdayla beslenirseniz, aşılarınız olursanız salgın hastalıklardan korunursunuz. Şekeriniz sağlıklı gıda yerseniz şeker hastası olmazsınız, tansiyon hastası olmazsınız, kanser olmazsınız.
Evet.
Bunlar olmayınca ikinci basamağa da daha az ihtiyaç duyar. Yani bu mantıkla gitmiştir Türkiye Cumhuriyeti'nde 1945-46 50'lere kadar süre. 50'lerden sonra artık hatta yani o zamana kadar %90'ı birinci basamaktayken hekimlerin 1940'lara 45'lere kadar yavaş yavaş bu açık kapanmaya başlamıştı. Mesela şu anda sağlık sisteminde birinci basamakta çalışan insan sayısı, yani hekim sayısı sağlık teşkilatında %30-40 civarındadır.
Hekim
%60-70'i ikinci basamaktadır.
Tam tersi olması.
Tam tersi oldu. Yani aslında bunun tam farklı şekilde olması lazım. Bu açıdan da yani ikinci basamağın ve üçüncü basamağın bu kadar güçlendirilmesi Avrupa ülkelerinde de yoktur.
Bu konuyla ilgili olarak son olarak bunu da sormak istiyorum Ozan Bey.
Yani
Yani bunu sağlık sisteminin başında olan yöneticiler mutlaka biliyordur.
hı, tabii ki, tabii ki diyor.
Yani Sağlık Bakanımız bir hekim bildiğim kadarıyla.
Evet, tabii ki. Tabii.
Üstelik özel hastaneleri olan bir hekim.
Hı hı.
Yani görmüyor mu bunun tam tersi olması, %30 koruyucu hekim, o %70 ikinci basamak hekim, bu sistemi nasıl tersine çevirdiler zaman içinde?
Şimdi Şimdi bu gereklilikle küresel güçlerin istekleri arasındaki farklılıklardan kaynaklanıyor. Şimdi küresel güçler size ikinci basamağa yönlendirecek ki size MR cihazı satsın, tomografi satsın, ne bileyim laboratuvar gereçleri satsın, birçok sizi çok ucube hastaneler yapsın, bunlarla sizi daha fazla sömürebilsin. Çünkü birinci basamakta bizim gereken tek şey stetoskop ve doktorluk bilgisidir. Yani birinci basamak hekiminden küresel güçler faydalanamazlar. Ama ikinci basamakta siz ne kadar?
Ve ikinci basamakta göndermezsiniz. Hastalar oraya gitmez.
Aynen, aynen tabii. Yani ikinci basamak ki şöyle söyleyeyim, ben şu anda araştırma hastanesinde şunu iddia ediyorum. 100 hasta geliyorsa bunun 90'ını ben burada şu aletimde sadece tedavi ederim.
Yani sadece %10'u oraya gidebilir.
İnanmayan olabilir ama ediyorsunuz.
İnanmıyor olabilir.
<laughs> Ediyorsunuz.
Ediyoruz da yani evet, hastalarım da bilir bunu.
Evet.
Yani %90'ı tedavi ki benim gibi tüm aile hekimleri de bunu yapabilirler. Bu yapabilir.
Çünkü teşhisi koyuyorsunuz, tedavi yapıyorsunuz.
Aynen, teşhis ve tedavisi de çok rahat ama %10'unu zaten hani bizi aşar ve onları sevk edebiliriz. Ama şu andaki sistemde bakılan hastaların %60-70'i ikinci basamakta veya üçüncü basamakta bakılıyor.
Evet.
Yani birinci basamak neredeyse aile hekimleri zaten hekim olarak görülmüyor. Yani onlar sadece ilaç yazan insanlar falan gibi görünmeye başlıyor. Çünkü size bu da empoze ediliyor devlet tarafından. Birinci basamak hiçbir şey bilmez. Aile hekimleri hiçbir şey bilmez. Sadece sizin işte evrak işlerinizi yapacak, size rapor verecek, ilaç yazacak falan filan. İkinci basamak zaten çok kalabalık çünkü sistem de ona göre oturuluyor. Çünkü bir hekimin, hatta bir uzman hekimin verimli çalışabilmesi için en fazla 20 hastası bakması lazım. Yani 10 sabahtan 10 öğleden sonra 20 hasta bakabilir. Bir hocanın, 3. basamaktaki bir hocanın en fazla 4 hasta bakması lazım günde. Yani çünkü ayrıntısı da bakabilmesi için. Çünkü ikinci basamaktaki de oraya bakılması lazım. Ama bizde o şekilde olmuyor.
Evet.
20 bakması gereken kişi 120 baktırıyoruz. O zaman ikinci basamakta o hekimden de bir verim elde edemiyoruz. Halbuki o dediğim gibi o hastaların %90'ı birinci basamakta bakılabilecek insanlar. Fakat bunu küresel güçler ve bazı şeyler istemiyor. Şimdi sistemi bozmaya kalksak şu andaki uzman hekim arkadaşlar da bunun böyle olması istemezler. Çünkü onlar da maaş yerine dönerle geçinen insanlar. Yani bugün maaşları bir hekimin çok çok düşük. Yani asgari ücretin 2 katı kadar. Eğer çok hasta bakamazlarsa, çok ameliyat yapamazlarsa, çok laboratuvara gönderemezlerse, çok görüntülemeye gönderemezlerse çok az bir maaşa tabiler.
Evet.
Ama bunun ne kadar çok hasta bakar, ne kadar çok gönderirlerse bu tür sistemlere maaşları da ona göre artıyor. Yani şimdi daha çok kazanabilmek için, ya ona yönlendiriliyor yani devlet tarafından, daha çok kazanabilmek için bunlara daha çok yapıyor.
Bunun sebebi de izlenen devlet politikası.
Bunun sebebi de gene sistem.
Evet.
Devlet politikası sistemdir yani sonuçta. Yani bu şekilde oluştuğu için de oluyor. Halbuki Refik Saydam'ın kurduğu sistemde asla bu yoktu. Birinci basamak sevk etmeden ikinci basamağa gidemezler ki bugün Almanya, Fransa gibi Avrupa'nın birçok ülkesinde aile hekimi sistemi olan birçok yerde ki aile hekiminin aslında temeli budur. Ki bizim imzaladığımız ilk sözleşme de bu şekildedir. Bir aile hekimi yine gitmeden uzman hekime yani hastaneye gidemiyorsunuz.
Hı.
Ve aile hekimi bak, gelen hastanın %80'ini iyileştirmek zorunda. %80'i %79'a düştüğü anda da maaşından kesiliyor aile hekimi. Yani her hastayı da sevk edemiyor. Biz böyle bir sözleşme imzaladık. İlk sözleşmemizi eğer şey yaparlarsa gösterebiliriz de aile hekimliğinin %80 bakması gerektiğiyle ilgili bir sözleşme imzalanmıştı ilk başlarda.
Evet.
Ki doğrusu da yine aynı şekilde budur yani zaten.
Sağ olun. Aslında buradan pandemiye geçecektik ama zamanımız başka bir zamana sizin sözünüzü alalım onda.
Hı hı. Tabii başka bir zamanda pandemi. Tabii. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok bence çok aydınlatıcı oldu Ozan Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah faydalı olabilmişimdir.
Değerli Atatürkçüler, bu güzel söyleşiyi yaptığı için Ozan Bey'e tekrar doktorumuza teşekkür ediyoruz. Bizi izliyorsunuz ve maskesiziz ama ikimizin de HES kodu var. Ve kısa süreli durduğumuz için maskelerimizi çıkardık.
Hı hı.
O konuda da yanlış anlaşılmaması için <laughs> belirtmek istiyorum. Bir başka programda Covid-19 pandemisi hakkında konuşmak üzere sözümüzü de aldık Ozan Bey'den.
Tabii ki inşallah.
Görüşmek üzere. Sizlere de sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.